Herkese merhabalar, dikiş kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu ceketin detaylı dikimini paylaşacağım. Umarım sizler için de faydalı olur. Kalıbını çıkardığımız modeli kumaşımıza aktarıyoruz. Arka bedeni kumaş katına yerleştiriyorum. Arkası robalı bir şekilde olacak. Yerleştirdikten sonra yaklaşık iki santim kadar dikiş payı veriyorum ve çizdiğim yerlerden kesiyorum. Etek ucunu dilerseniz uzatabilirsiniz. Ben etek ucunu biraz daha uzattım. Eğer arkasının dikişli olmasını isterseniz kumaş katına yerleştirmenize gerek yok. Profesyonel bir dikiş dikmediğimi belirtmek isterim. Kendi çabamla öğrendiğim kadarıyla kendimi geliştiriyorum ve bu süreci de sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden kanalıma abone olmanız ve videolarımı beğenmeniz benim için çok değerli. Şimdiden teşekkür ederim. Eğer robalı yapmak istemezseniz robayı da hemen kumaşın üst tarafına yerleştirerek ikisini bir bütün şeklinde de kesebilirsiniz. Arka robayı da kumaş katına koyarak etrafından yaklaşık iki santim pay vererek kesiyorum. Kalıbı çıkarırken dikiş bilgilerini kalıbın üzerine yazarsanız kesim aşamasında işiniz gerçekten kolaylaşmış olur. Yakayı da kumaş katına yerleştirerek yakadan iki adet kesiyoruz ve ters yüzünü tel alıyoruz. İki tarafını da tel alarsanız, yani iki parçanın da ters yüzünü tel alarsanız yakanız daha dik bir şekilde durmuş olur. Yakanın birleşim yerlerine çıt atıyoruz. Kumaş katında arka pervazı kesiyorum. Çıkardığım kalıba göre bir de kol ve kol manşetini kestim ve kalıplarımı bu şekilde çıkarmış oldum. Hepsinin üzerine notlarını detaylı bir şekilde aldığım için dikim aşamasında gayet kolay oldu. İlk olarak arka bedenle robayı birleştiriyoruz. Kumaşın yüzü yüzünde yerleştiriyoruz ve dikiyoruz. Kestiğimiz ön bedenin arka tarafına, yani ters yüzüne, pervaz kısmına tela yapıştırıyoruz. Videoda gördüğünüz siyah telalı yer pervaz kısmı. Ters yüzünde her iki tarafa da tela yapıştırıyoruz ve omuz dikişlerinden dikiyoruz. Ben pervaz kısmını bütün olarak yapmayı tercih ettim. Dilerseniz işaretlediğim yerden o kumaş parçasını keserek ve sonrasında dikerek de yapabilirsiniz.
Buraya kadar uzun bir pop anne. Ne bu anne? Tabii de anne.
Omuz dikişlerinden birleştiriyorum ve daha sonrasında overlock çekiyorum.
Anne tabii değil mi?
Dilerseniz zikzakla çekebilirsiniz. Daha sonra yakamı dikiyorum. Kumaşın yüzü yüzünde olacak şekilde tersinden dikiyoruz. Sadece şu alt kısımdaki açıklığı dikmiyoruz.
Diktikten sonra etrafına çıt atarak çeviriyoruz. Ve yakamız hazır olmuş oluyor. Üzerinden bir ütü geçersek daha kolay olur. Daha sonra telaladığımız arka pervazla ön pervazları birleştiriyorum. İkisinin de yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve mandal taktığım yerden dikiyorum. Aynı işlemi iki tarafa da uyguluyoruz ve dikiyoruz. Arka bedenin ortasıyla yakanın ortasını belirleyip iğneliyoruz. Yakayı bir bütün şeklinde oturtturuyoruz. Yakanın her iki katını da sabitliyorum. Yakanın uç kısmını kalıbı aktarırken pervaz kısmına çıt almıştım. O kısma kadar getiriyorum. Yani pervazın katlanacağı uca kadar, tele yapıştırdığımız kısma kadar yakayı yerleştiriyorum. Yakayı düzgün bir şekilde yerleştirirseniz kusursuz bir yaka çıkarmış olursunuz. Diğer türlü sağ taraf sol taraftan farklı olabilir. Yakayı yerleştiriyorum düzgün bir şekilde ve boydan boya dikiyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Pervaza yakın olan yerden işaret aldığımız kısma kadar yakayı yerleştiriyorum. Çift kat bir şekilde ve dikiyorum. Daha sonra diktiğim yakayı pervazın arasına alıyorum. Burada omuz dikişlerine dikkat etmeniz lazım. Omuz dikişlerine dikkat ederek pervazla yakayı temizlemiş oluyoruz. Videoda da göründüğü gibi yakayı burada güzel yerleştirin. İğnelerle sabitledikten sonra tek bir dikiş olarak boydan boya dikiyorum. Burada dediğim gibi önemli olan omuz dikişlerinin denk gelmesi ve yakanın oturmuş olması. Dilerseniz öncesinde burayı tel alarak da yapabilirsiniz. Ama kalıbınız düzgünse tel almanıza gerek yok. Diktikten sonra çıt atarak yakamızı çeviriyoruz. Bakın şu şekilde yakamız ortaya çıkmış oluyor. Daha sonra yakanın ve şurada benim bir delik oluşmuş. Orayı düzgün dikememişim. Tekrardan düzeltiyorum orayı. Yakamızı tamamen diktikten sonra etrafından bir çima dikişi geçerek yakamızı sabitlemiş oluyoruz. Bu kalkmasını engellemiş oluyor. Dilerseniz pervazı şu dikişlerden de tutturarak yapabilirsiniz. Ve yakamız hazır. Kolun yan dikişini kapatıyorum. Bileğime göre kol ucuna büzgü dikişi geçiyorum ve büzgülerimi ayarlıyorum. Kol manşetinin yarısına tela yapıştırıyorum ve daha sonra yan dikişleriyle kapatıyorum. Videoda gördüğünüz şekilde katlıyorum ve kolu hazırlamış oluyorum. Daha sonra bu parçayı büzdüğümüz kola yerleştireceğiz ve kolumuzda o büzgü görüntüsünü vermiş olacağız. Buradaki manşeti kolunuza göre ayarlıyorsunuz.
Manşeti yerleştirdikten sonra kol ağzını dikiyorum ve daha sonrasında overlock geçiyorum. Etek ucuna overlock geçtikten sonra pervazı şu şekilde katlıyorum. Yaklaşık dört santim yukarıdan bir dikiş geçiyorum. Bu şekilde yaptığımızda etek ucunda temiz bir görüntü olmuş oluyor. dört santim diktikten sonra fazlalığını keserek alıyorum. Orada kopluk oluşturmasın diye. Daha sonra yaklaşık o dört santim kadar da etek ucunu katlamış oluyorum ve, e, etek ucundaki görüntü şöyle olmuş oluyor. Gayet temiz bir görüntü oldu. Parça bir kumaşta ilik denemesini yaptım ve daha sonra kendi kumaşımda iliklerimi açtım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince kendi kıyafetlerimi kendim dikmeye çalışıyorum ve gerçekten bu durum beni çok mutlu ediyor. Gömleğimin bitmiş hali şu şekilde oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz ve sizler için de faydalı olmuştur.